Merhabalar. Ee, Yunanistan'da geçtiğimiz günlerde bir mahkeme yapıldı. on bir Türkiye'li devrimcinin yargılandığı bir mahkemeydi. Ee, bu mahkeme hakkında biraz konuşmak istiyoruz. Ee, mahkeme daha başlamadan hukuksuzluklarla doluydu. Önceden karar verildiği, mahkemenin önceden karar verdiği çok belliydi. Daha mahkemenin ilk gününde tutsaklar mahkeme salonuna getirilmedi. Hapishaneden çıkarken polisin keyfi tutumu yüzünden. E, gerekçeleri ise işte pankart, dövizlerin ve üzerlerinde taşıdıkları, savunma için kullanacakları kalem vesaire eşyaların üzerlerinde bulunmasıydı. E, bunları bahane ederek tutsakları mahkemeye götürmediler. E, erkekler bölümünden Şadi Naci Özpolat, e, kadınlardan Hazal Seçer ve Harika Kızılkaya mahkemeye getirildiler. Tutsaklar bu ilk mahkemede yaşadıkları hukuksuzlukları anlattılar mahkemeye, heyete. E, heyet de dövizlerle ve pankartla buraya gelemezsiniz diye kararı tekrarladı. E, tutsaklar da bu koşullar altında biz savunma hakkımız gasp ediliyor, savunma hakkımıza saldırılıyor, biz bu koşullarda savunma vermeyeceğiz dediler. En başta da ifade ettiğimiz gibi mahkeme daha başlar başlamaz e, heyetin tutumu düşmancaydı. Önceden karar verdikleri çok belliydi. İşte e, tutsakların bütün taleplerini heyet reddetti. E, bütün mahkeme polis fezlekelerinin, polisin ifadelerinin üzerinden yürüdü. Tutsakların hiçbir talebini kabul etmediler. İşte pankartlarımızla gelmek istiyoruz, dövizlerimizle gelmek istiyoruz, kendimizi ifade etmek istiyoruz, mahkemede savunma yapmak istiyoruz dediler. Onlar hayır, bizim istediğimiz gibi e, savunma yapacaksınız dedi. E, Şadi Naci Özpolat sözü aldı ilk gün. Bu koşullar altında hiçbir şekilde ifade vermeyeceklerini, mahkeme heyetinin tutumunun düşmanca olduğunu, e, adil bir yargılanma istediklerini belirtti. E, kimlik bilgilerinin dışında ve sorulan hiçbir soruya cevap vermedi ve mahkeme bir sonraki haftaya ertelendi.
Yunan faşizmi devleti tarafından basılan Halk Cephesi, Türkiye'li devrimcilerin yıllardır kullandığı dernek. Bu dernekte kalan insanlar ölüm orucu gazileri. Yıllardır bu dernekte yaşayan insanlar, yeri yurdu belli olan insanlar ama faşizm, emperyalizm, A K P faşizmiyle yaptığı işbirliği sonucunda bu dernekleri bu hale getirdi. İnsanlıktan çıkmış hale getirdi. Sağlam hiçbir yer bırakmamışlar. Burası tuvalet. Tuvaleti bu hale getirmişler. Mutfak. İnsanların yemek yediği, su içtiği yerler buralar. Reçellerin içine dahi Reçellerin içini bile çıkarıp içinde bir şey var mı diye aramışlar. Burası salon.
Yunanistan'da on bir Türkiye'li devrimci tutsak edildi. Tutsaklarının sebebi hem dünyada hem de ülkemizde emperyalizme ve faşizme karşı mücadele etmeleri. Ülkemizdeki açlığa, sömürüye, zulme karşı hep mücadele etmiştir bu on bir Türkiye'li devrimci. Aynı zamanda Yunanistan'da da enternasyonel bir dayanışma içinde Amerikan emperyalizmine, Türkiye faşizmine karşı her daim mücadele içerisinde olmuşlardır. on dokuz Mart tarihinde bir operasyon düzenlendi iki tane demokratik meşru kurumlara. Bu kurumlardan onlarca kişi gözaltına alındı. Bunların içinden de on bir Türkiye'li devrimci tutuklandı. Yunanistan'daki bu operasyondan sonra Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Yunanistan'daki iki kuruma e, operasyon düzenledik diyerek bu operasyonun e, Türkiye ve Yunanistan arasındaki işbirliğini gözler önüne ser-, sermiş oldu. Hem Türk basınına hem de Yunan basınına baktığımızda Türkiye ve Yunanistan arasının çok kötü olduğuna, ülke ilişkilerinin çok kötü olduğuna, çok çelişkileri olduklarını görebiliyoruz basından. Ama e, iş devrimcilere gelince mücadeleye, e, yozlaşmaya karşı, ırkçılığa karşı, emperyalizme, faşizme karşı mücadele eden devrimcilere gelince çok güzel uzlaşabiliyorlar. Kendi çıkarları doğrultusunda Amerikan emperyalizminin e, hükmü altında e, Yunanistan çok basit bir şekilde uzlaştı. on bir Türkiye'li devrimciyi üç yüz otuz üç yıllık cezalarla mahkum etti. Ancak mahkum olan Türkiye'li devrimciler olmadı. Mahkum olan hem Yunan hükümeti, Yunan yargısı, Amerikan emperyalizmi ve Türkiye faşizmi oldu. Amerikan emperyalizminin Yunan hükümetiyle aslında nasıl bir işbirliğinde olduğunun çok net bir göstergesiydi mahkeme. Mahkemeye katılan arkadaşlar bunu gerçekten çok net bir şekilde gördüler. Açlığa, zulme, faşizme, emperyalizme karşı mücadele edenler, çocuklarımızın ayaklarında ayakkabı olsun, çocuklarımız aç yatağa girmesin diye mücadele edenler hiçbir zaman haksız olamazlar ve her zaman da halkın...